Meselelerden bir tanesi şu: mübarek beldelerde aile olarak gelenler var içlerimizde. Karı koca münasebeti nasıl olmalı? Bu konuda şeriatimiz, haccın fıkhı bize ne söyler? Haccın fıkhı ayrı, umrenin fıkhı ayrı. Ben ikisini de söyleyip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bir gün beraberce hacca gidersek o meseleye hacda değiniriz. Ama şimdi umrenin üzerinde yoğunlaşıyoruz. İhramlı olduğumuz süre içerisinde bu yasak devam eder. İhram yasağının bitişi tıraşla birliktedir. Tıraş olunduktan sonra normal münasebet devam eder. Bu konuda şeriatimiz fıtri bir din üzerine bina edildiği için ve bizde ruhbanlık adına bir şey olmadığı için ya o beldelerde böyle şeyler olur mu gibi aklımıza bazen bir şeyler geliyor ve farklı şeyler de duyuyoruz insanlardan, ama unutmamamız gereken bir şey var ki fıtrat üzere bizi yürütmek isteyen bir Rabbimiz var. Onun koyduğu kurallar neyse biz de o kurallara göre amel ederiz. Ancak gerek hanımlar için gerek erkekler için çok temel bir kural var. Üç şeye dikkat edilmesini bizzat Rabbimiz Kur'an'da yazar. Orada refes yok, orada fusuk yok, orada cidal yok. Nedir bu? Refes, evet, ilk bakışta kadın erkek ilişkisi karı koca münasebeti olarak algılanır. Ancak işin bir taraf diğer boyutu daha var. Çok affedersiniz, şehveti uyandıracak sözleri söylemekten de alıkonmaktır. Dolayısıyla böyle bir uyarı sadece karı kocaya değildir. Bekar olarak gelen erkeğe de kadınadadır. Orada dilde de bu manada bir ayar olmalı ve asla bizi refese ulaştıracak şeylere kapı açmamalıyız. Bu konuda söylenen söz budur ve herkes bu noktada çok dikkatli olmalıdır. İkinci şey neydi? Fusuk, fısk, yani günah, neyse artık o geniş bir çerçevedir, onlardan uzak olmalı. Üçüncüsü de cidaldir. Cidal konusunda, yani tartışma konusunda da çok dikkatli olmalı. Yani hep dillerde söylenen bir şey var ya, sabır hacı, sabır ya hacı, o doğru, yani orada biraz sabır gerektirir. Özellikle hanımlarla beyler, yani karı kocalar da bu konuda birbirlerine tahammül edilmeli. Sıcaklık 40 derece 50 derece, orada bekliyorsunuz, izdiham var, sıkıntı var. İlk çatılacak adam belli, beyler hanımlara çatacak. Eğer hanım dişliyse beyin yakasına yapışacak. Neyse cidal burada unutulmamalı. Orada cidal yok.
İster eşler arasında, ister arkadaşlar arasında, isterse umum oradaki bütün ailemiz arasında. Bizim Türkiye'den giden hacılarımızın şöyle bir özelliği var. Yani hepsinin affına sığınarak bunu söylemek durumundayım. Biz kendimizle pek uğraşmayız, hep alemin yanlışlarını görürüz. Hep en doğrusunu biz yaparız. Kim nereden gelmişse hep onlar yanlış yapar. Bütün yanlışlıkları da düzeltmeyi biz çalışırız. Bir bakarsınız birimiz mühendis olmuşuz, orada çevre düzenlemesi yapıyoruz. Birimiz polis olmuşuz, güvenliği sağlıyoruz. Birimiz şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bunlara hiç gerek yok. Bu boş söz. Ne desek orada bir fayda var mı? İşleyen bir saat var orada. İnşallah Allah bir gün ümmetin gerçek değerlerini başa geçirirse o zaman konuşuruz. Ehliyet sahibi olanlar söyleyecekler, konuşacaklar. Unutmayın, orada 1 milyar 700 milyonluk bir İslam ailesinin fertleri var. Çeşit çeşit insanlar göreceksiniz. Namazda ellerini farklı farklı bağlayanlar, namazın içerisinde garip garip, sizin için garip garip olan hareketler. Adam bir başlayacak namaza, namazını bitirene kadar kaşınacak. Cübbesini düzeltecek, çıkaracak, telefonunu kapatacak, takkesini düzeltecek, 50 tane iş yapacak. Hiç onlara takılmayın. Onun bildiği bir şey vardır. Onun mensup olduğu mektep, mezhep farklı şeyler söyler. O ona göre davranır. O bizim işimiz değil. Bizim onlarla işimiz de yok. Bizim kendimizle işimiz var. Kendi sağlığımızı iyileştirme adına oradayız. Onun için dış dünyayla mümkün mertebe uzak durma adına gayretimiz olmalı ama bu uzaklık Müslüman kardeşlerimizle tanışmamaya, onlara burun kıvırmamaya elbette ki sevk etmemeli. Kastımın ne olduğunu anlıyorsunuz.